Renkli Diyarı'nda büyük bir hazırlık vardır. Çünkü bugün Şekiller Festivali günü. Her yıl herkes sevdiği şekli getirip büyük bir tabloya ekler. Ama sabah uyandıklarında bir sorun vardır. Momo koşarak Mendi'nin yanına gelir.
Mendi, festival panosundaki tüm şekiller kaybolmuş.
Nasıl yani? Hepsi mi?
Ceylin haritayı inceler.
Biri onları farklı yerlere saklamış olabilir. Hadi birlikte bulalım.
Macera başlar. İlk olarak çizgili yola giderler. Orada bir kedi yuvarlak bir çemberin içinde uyumaktadır. Ceylin.
Bu bir daire, bir şekli bulduk.
Ardından Taşlı Tepe'ye tırmanırlar. Orada üst üste dizilmiş üç taş.
Üçgen gibi görünüyorlar. Harika.
Rüzgarlı vadide uçan uçurtmaların şeklini incelerler. Polo.
Bunlar kare uçurtmalar, rüzgarla dans ediyorlar.
Her biri bir şekil buldukça bunları tekrar festival panosuna yerleştirirler. Gün sonunda pano tekrar tamamlanır. Festival başlar. Herkes dans eder, müzikler çalar. Mendi gülümseyerek izleyicilere döner.
Şekiller sadece birer çizim değil, her yerde bizimle. Bakmayı bilirsen öğrenmek eğlencelidir.